Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri. Yepyeni bir video ile daha hepinizi Aşk Çeyiz kanalımda selamlıyorum arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla her zaman izleyiciler tarafından tam not almayı başardı arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Seher ve Yaman'ın yepyeni karelerini siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarız beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.